Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz üç otuz dördüncü bölüm setinden yepyeni muhteşem görüntüler geldi. Nihayet yarın Sen Çal Kapımı dizisinin otuz üçüncü bölümünü izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım otuz üçüncü bölümde bizleri neler bekliyor? Eda ve Serkan arasında neler olacak? Selin, e, bütün bunlara nasıl dayanacak? Yeni planları ne olacak Deniz'le? Ee, çok merak ediyorum yeni bölümü ve aynı zamanda Ceren de var. Ee, Ceren'in tavırları düzelecek mi? Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.